Hüseyin ağacın arkasında dikkatli çıkın.
Okay, let's try something different.
Ben bu çadıra inmeyi başaramıyorum herhalde ya. Benden önce inen oldu mu?
İndik ya.
Adamlar lup lup dökülecek şimdi. İnşallah size silah çıkar. Benim dondu.
Ya hızlı.
Hemen alın birer silah da.
Ha, fotoğrafçı çıktı lan bende de.
Benden fayda yok size.
Aa bende de grup fotoğrafı.
Ben de şu an
Uçmayacağız.
şu çadıra bir bakalım. Donuyor çünkü. Araba gelecek karşınıza büyük ihtimal.
Yakıt basıyorum.
Burada adam var ya. O araba karşınızda. Yanınızda da adam var.
Basıyorum. Bastım.
Bunu patlattılar. Kaya arkası.
Basıyor mu?
Kaldıracak onu ya. Ahmet arkadan destek versene bize.
Bismillah.
Baran sende onlar.
İnşallah. Lan!
Pompalısı mı varmış? Güzel, iki düştü.
Aa!
M24 atıyor biri, dikkat et.
Baran dikkat et de.
Hemen dikkatliyim. Dikkatliyim.
Pompalı var mı sana?
Bak diğerini şu an vurursun.
Enemies ahead!
Tamam güzel, o taraftan aldım. Bot var.
Bot.
Onu başkası vurdu bu arada. Baran.
Kalkınca bana bir smoke atsanıza.
Senin can var, geliyorum sana. Bekle.
Smoke atın smoke.
Atacağım atacağım atacağım. Aa, smoke yok. Ben şu uzaktaki adamı bir darlayayım ya.
Dala dala arabayı vurmasın.
Al bir tane şunu at. Yere smoke at.
Tamam benle uğraşıyor şu an, tamam.
Bak kafama yiyeceğim şimdi öleceğim.
Göremiyorum ki adamı ben.
Ben de gördüm.
Nereden pikliyor lan bu?
Şu en soldakinde galiba.
Enemies ahead!
Kaçalım sola madem ya. Yo. Aldım onu. Arabamızın durumu nedir? Gidelim oraya.
Patlak.
Gider ya gel. Taranırsak da taranırız. Yapacak bir şey yok. Kaldırıyor şu an.
Vallahi bilemedim ya lan. Vallahi.
Arkandan buggy geliyor.
Evet. Durdu Ümit abi.
Durdu. Burada bir yerde baygınım var benim ya. Karşıda. En solda. Atabilirsen en sola.
Gördüm de yok.
En sol. Sol sol.
Yok yok, bomba yok. Ha, bak. Ben hemen bir fotoğraf çekeyim şuradan.
Şunun kenarında ya. Boş ver fotoğrafı şimdi de.
Enemies ahead!
Gel gidelim.
Benden tarafta. Son adam burada.
Enemies ahead!
Yeter lan yeter!
Şerefsiz.
Yeter! Çıkın ortaya! Kansızlar!
Sonra böyle tavayla vururum. Gereksiz bot mahlukları.
Yukarıda drop var. Gördün mü?
Enemies ahead!
Aa geliyor. Beni bastılar.
Kim geldi lan?
Ne oldu ya?
Yok, hepsi öldü. Hepsi öldü ya.
Sen niye sıktın tekrardan?
Arabayı patlattı işte.
Ahmet abi nerede öldü?
Şurada adam var yine.
Enemies ahead!
Adama vurulmuş lan, sen niye patlattın ki?
Arabalarını patlattım.
Geliyor geliyor, araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor bir daha.
Belki araba
Enemies ahead!
gelebilir.
Aracı patlatmasaydınız şimdi cover alacak yeriniz yok. Git bas Baran.
Canıma bak. Arabamı patlatmasaydım ben bu arabayı buraya...
Orada M24 atacağına tarasaydın adamlar daha erken düşecekti.
M4'ü kim attı lan?
Baygınları var.
Aha. Var mı ya?
Baygını kaldırdılar ya.
Bir tanesi bana aldı galiba.
Bizi basın bizi.
Ne taradılar be.
4 kişiler ya, onun avantajını kullanmaya çalışıyorlar.
Sola açıldı bir tanesi. Baran.
Açılmazsa vuramaz.
Bu ne ya? Smoke var mı? Smoke atayım mı önümüze?
Önünüze smoke atacaksınız, arkaya doğru kaçmanız lazım. Orada bayılırsanız 4 kişi bu adamlar basar sizi.
Aynen, bayılmamamız lazım şu anda.
Bayılmazsanız sıkıntı yok.
Çok net bakıyor da.
Onda da kar var.
Ya oğlum bak. Bak ya. İlla şöyle vurdurtacaksın. Ya o da yedi, ben de yedim ya.
Evet, şart.
Great job.
Bak arabayı patlatmasam şu anda ölmüş.
Güzel. Arabayı patlatmasaydın ikiniz de ölüydünüz şu an.
Aynen.
O arabayı geçerken tarayıp patlatırlardı.
Atatürk mü mübarek?
Sizin şu an bir şey yapıp ya yer değiştirmeniz lazım. Adamlara git. Önünde yatıyor.
Lan!
Sürüne sürüne önüne gelmiş.
Oha be adama bak yılan. Risk atma Ahmet abi.
Basmayın basmayın.
Yok adam. Heh güzel. Adam şey yapmasın da.
Aa. Şu an
Büyük bir ihtimal onların ekibinden ya. Sürüne sürüne sizin yanınıza gelmiş.
harbiden ha. Bak o benim süre gelen işte.
Diğeri
Dayanamayıp bas.
basmayın basmayın.
Çok iyi.
Güzel.
Ya alabilir miyim? Bu
Helal.
Tamam.
be.
Bir daha kit bas.
Lan yemin ediyorum.
Kaldı iki adamlardan.
Ya bana sıkanı göremiyorum ki. Üçüncü şahıs avantajını da kullanamıyorum. Kullanıyorum da göremiyorum.
Basarsanız çok açık. Arkadan bir yerden belki dolanabilirsiniz. Başka bir tarafa geçebilirsiniz.
Onlardan kaç? 4 2
İki kişi kaldı onlardan.
Bir tane şurada Baran. Çadırın içinde.
Enemies ahead!
Kaskı indi onun.
Şimdi bayıltırsanız oynamanız lazım.
gösterse bana göstermiyor.
İyi mücadele verdiniz. Ölmeyin bari.
Şimdi arkadan AVM sesi ve sonrasında benim bayılışım. Ve Ahmet abi.
Olabilir.
Ya alanı da ona verdi. Bekler bunlar ya.
Dümdüz giderseniz tarayacaklar. Sollu tepe var ya Baran. Sol tarafında. Arabanın arkasından doğru o tepeye geçmen lazım sisleyip. Ya da bunlara oynaman lazım işte. Bayıltman lazım.
Ayadan çıkıyor.
Görmüyorum ki.
Heh. Gördüm. İnce pik diyor ha.
Çok ince hem de. Çok
Tamam.
Çadırın orada.
ince hem de.
Çadırın orada Baran. Aynen.
Artık çıkanı
Gel gel gel.
Enemies ahead!
karşılıklı vurmanız lazım. Bas bas bas, kurtarıyor şu an.
Yok yok. Orada değil ya. Burada olması lazım. Gitti mi acaba oraya?
Sola geçti. Sola, sola geçti. Sola. Atıyorum bombalarımı.
Güzel. Ahmet'in önüne çıkacak. Yardım et Baran.
Dur.
Temiz galiba.
Okey mi? Ya bu işte ya.
Tamam.
Ya bu ya.
AVM bakışı o da. O bakışı AVM bakışı.
Hangisinde o?
En soldaki turuncu da.
Oo. Hep atacak.
Lan yatsana.
Evet.
Z'ye basıyorum yatmıyor ya.
Güzel. Ahmet'e de attı.
Sakın sakın.
Baran'a da attı. Adam demek ki TR Hüseyin.
Bir tane ben bir tane ben vurdum, bir tane o vurdu. Ne yapalım yani? Yapacak bir şey yok.
TR Hüseyin.
Bir daha vurursa ben yatarım. Kasta, elektro. Yukarıda Groza'da bir manyak var.
Güzel.
Gel.
Hüseyin güzel destek veriyor. Şu an büyük bir ihtimalle o AVM'li adamın arkadaşlarını vuruyor. Çünkü AVM'li sizi bıraktı şu an. Hüseyin'e dönmüş olabilir. Ha, bırakmamış, bırakmamış.
Oo. Değişik ya. Ya hile misin ya? Yatıyorum bana sıkıyor.
Adam hile olsaydı şimdiye kadar bayılmıştım.
Wall vardır.
Kim?
56 saniyeniz var. Oyun alanına girmek zorundasınız. Dümdüz girerseniz o adam görür. Sağlı girerseniz de Hüseyin görür. Sollu da giremezsiniz. Vura vura girmeniz lazım.
Hüseyin kim ya?
Sağda bir yerde Grozalı bir Hüseyin var.
Baran.
Efendim.
Ben giriyorum. Buluttan buluttan.
Gördüm. Girdiğini. Ben de giriyorum.
Sisi tarayacak.
AVM'ye basıyoruz değil mi?
Taramadı.
Vallahi bilmiyorum ama gittim işte.
Burada bir yerde Hüseyin var ama
Hüseyin. Ahmet.
Zıplıyor.
Baran.
öldün Baran.
AVM. Hadi hep beraber.
Ha tepede. Oha. Oradakiler de.
Sakın Ahmet abi.
Ha?
Sakın.
Yukarıda da iki kişi var ha. Buradaki de geldi.
O HS yedi. Bomba önüme.
Bomba var önünde.
Burası tamam.
Great job.
Aldım ikisini, süpersin be.
İkisini de aldım.
Tam bir yukarıdakiler kaldı.
Süpersin.
Hüseyinler kaldı.
Ben de yukarıdakilerinden bir tanesini HS vurdum. Kaskı büyük ihtimalle düşmüş olabilir. Hem de koşar HS.
Hüseyinler kaldı. Geçerken taraman lazım Baran.
Abi kit var mı Ahmet abi?
Adam açık. Adam açıkta. Hadi be, oyun alanını onlara verdi.
Var Baran.
Şansım.
Gel.
Bak.
Hüseyin.
Oğlum. Bak en sevdiğim silahla bana sıkıyorsun.
Hüseyin. Hüseyin, like atıp abone olmayı unutma. Tamam, tek kaldı.
Gel gidiyoruz.
Hüseyin ağacın arkasında, dikkatli çıkın. İkiniz de vurur bak, o adam iyi oynuyor.
Süpersin be.
Hüseyin'cim, like atıp abone olmayı unutma. Burak'a da buradan selamlar.